Haberi merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. on sekiz Nisan Pazar gününün bülteniyle karşınızdayız. Hafta içi gelen fezleke haberleri siyasetin gündemini belirlemişti. O fezlekelere yenileri eklendi, hatırlayacaksınız. Aralarında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu sekiz C H P'li ismin dokunulmazlığının kaldırılması istenmişti. Halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik ve aşağılama, iftira ve hakaret suçlamaları vardı o dosyaların içeriğinde. Bunların üzerine Cumhuriyet Halk Partili vekiller hakkında hazırlanan on fezleke daha Meclis Başkanlığı'na teslim edildi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından bu kez kurmayları da listeye eklendi. Geçtiğimiz hafta Kılıçdaroğlu ile birlikte sekiz C H P'li ismin dokunulmazlıklarının kaldırılması istenmişti. Gerekçe olarak da C H P'nin hazırladığı ancak toplatılma kararı verilen yirmi bir soruda FETÖ'nün siyasi ayağı broşürü gösterilmişti. Kılıçdaroğlu ve dönemin C H P M Y K'sı hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik ve aşağılama, iftira, sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret suçlarından tatbikat yapılabilmesi için dokunulmazlıklarının kaldırılması talep edildi. Hatta fezlekelerle kitapçığın basıldığı dönemdeki on yedi M Y K üyesi hakkında soruşturma başlatıldı.
Fezleke düzenliyorlar. Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığını kaldıracağız diye.
Daha o sekiz fezlekenin dumanı tüterken meclise on yeni fezleke daha geldi. C H P Genel Başkan Yardımcıları Lale Karabıyık, Bülent Kuşoğlu, Seyit Torun'un da aralarında bulunduğu on C H P'li ismin dokunulmazlıklarının kaldırılması için hazırlanan fezlekeler Meclis Başkanlığı'na teslim edildi. Fezleke listesinde Genel Başkan Yardımcıları Onursal Adıgüzel, Gülizar Biçer Karaca, Gamze Akkuş İlgezdi ile Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz, eski M Y K üyeleri Orhan Sarıbal, Yıldırım Kaya ve Aykut Erdoğdu da bulunuyor.